Tek kelime Fransızca kökenli. Bakalım nasıl sorduk. Tarladan sofraya katkısız yolculuğun tanımı. Reklam gibi soru. Tarladan sofraya katkısız yolculuğun tanımı.
Harf alayım.
Harf aldık. Tarladan sofraya katkısız.
Organik.
Organik doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız. 3200 puanımız, 2 dakika 41 saniyemiz ve 21 alabileceğimiz harf var. Bence gayet iyi gidiyoruz. Heyecanınız aynı şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Tamam, sormadım bir şey. Devam ediyor.
Yok yok, istediğiniz gibi.
<laughs> 7 harflerle devam ediyoruz. Yine mutfaktan bir soru geliyor. Arapça kökenliymiş. Buyursunlar. Doğranmış sebzelerin kıyma ve soğanla pişirilmesiyle yapılan bir yemek. O kadar severim ki.
Uf, harf alayım.
Sıralamayı yanlış yapmış olabilir misiniz?
Hayır.
<laughs> Yani önce harf alıp sonra basmanız gerekiyordu.
Harf alayım. Doğru ama heyecanla.
Bastığınız için. Ha.
Kavurma değil. Dur.
Değil.
Doğranmış sebzelerin kıyma ve soğanla.
Evet.
Ay gitti.
Yok be, niye gitti? Bunun mesela patlıcanlısı çok meşhurdur.
Musakka.
Musakka doğru cevap. Mesela ben şeyi bilmiyorum. Bu hani patlıcanlı olan da musakka, kabakla yapınca da mı musakka oluyor?
Bilmiyorum ki, doğrudur belki. <laughs>
Vay, gördünüz mü? Bilgi gibi bilgi sevgili izleyenler. Her şeyin şakası olduğu gibi her şeyin musakkası da oluyormuş.
Olabilir. Oturtma da var.
İnanılır gibi değil. Ne?
Belki oturtma da birbirine benzer olabilir.
Oturtma da ne?
Ya oturtma da var. Belki yakındır, birbirine benzerdir.
Ha evet. Doğru olabilir. Yani benzemiyor da şey, evet. Fikir olarak benziyor olabilir.
Hı hı.
Patates oturtma, patlıcan oturtma da var.
Evet.
Kabak oturtma da mı? Ben bu kabağı niye taktım ya?
Belki vardır.
Benim kabakla alıp veremedim ne acaba? Peki.
Belki vardır.
Sever misiniz yemek?
Severim. Yapmayı sevmem de yemeyi severim <laughs> sadece.
Yapar mısın?
Yapmayı sevmem.
Yapmayı sevmiyorsunuz. Ben de yemeği seviyorum.
Ne güzel.
<laughs> Ne güzel, devam et <laughs> dedi bana. Evet, devam etti demedi, ben anladım.
Estağfurullah.
Efendim 8 harflerdeyiz. Birleşik bir kelime. Arapça başlamış, Farsça devam ediyor. Hiç ilginizi çekmeyecek bir bilgi. Gelsin bakalım soru. Madeni para basılan yer.
Harf alayım.
Verelim. P.
Harf alayım.
Evet. D.
Darphane.
Darphane doğru cevap. Yine 8 harfli Fransızca kökenli bir edebiyat terimi. Gelsin bakalım nasıl sorduk. Bir kişiye bir konu üzerinden sorular sorarak bilgi alma amaçlı yapılan gazete ve dergi yazısı.
Harf alayım bir tane.
Harf alıyoruz. J.
Röportaj.
Röportaj. Doğru cevap. 9 harflilere geçtik. Efendim tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bitki biliminden geliyor. Bakalım nasıl soruyoruz. Sedef otu gilleri içine alan bir alt familya.
Harf alayım.
Harf aldık. Sedef otu giller.
Sarf alayım.
Harf aldık. Sedef otu gilleri içine alan bir alt familya.
Harf alayım.
Harf aldık. Aslında çok da bildiğimiz bir şey.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık. Rahatız harf konusunda ya, hiç şey yapmayın.
Bildiğim bir şey. Narenciye.
Narenciye doğru cevap. Efendim kaldı 3 sorumuz. Bakıyorum ikinci 9 harfli aradığımız cevap da iki kelimeden oluşuyormuş. Gelsin bakalım nasıl sorduk. Yiyeceklerin çok acı olduğunu anlatmak için kullanılan ağız yakan bir tabir.
Harf alayım.
Harf aldık.
Harf alayım.
Harf aldık. İkinci kelime bir edat.
Vedat.
Evet.
Tamam. Harf alayım.
Harf aldık.
Harf alayım.
Hayır, alacak.
Biber gibi.
Biber gibi. <laughs> Kelimeyi mi beğenmediniz?
Biliyorum ama emin olamıyorum.
<laughs> Normal ama zaten ne yapacağız? <laughs>